Hadi bakalım.
Kaç kaç round bu?
Arenada on.
on round, tamam. Hadi bak.
Hadi bakalım.
Herkese karşı değil mi?
Herkes, ikimiz herkese karşı. Arada birbirlerine de savaşabiliyorlar.
Tamam. Tamam.
İki kişi birbiriyle savaştığın anda e, birine vurduğun zaman ikisi de saldırmaya başlıyor.
İlk önce birbirlerine mi giriyorlar?
Herkes birbirine giriyor ama ikisi savaştığında, dövüştüğünde sen birine vurduğunda ikisi de otomatikman sana saldırıyor.
Ha, tamam.
Yerde çeşitli aletler, mızrak, işte balta malta,
Balta varmış ya.
dikenli sopalar şeyler. Evet.
En son mu boss geliyordu en son round?
Aynen en son boss savaşı. Sesar'la herhalde savaşacağız. Şimdi aldı. Hop.
Çok dalgası da varmış.
Hop. Geriye.
Aldı.
Süper.
İlk round aldı.
İlk roundu geçtik. Şimdi korsanlar.
Komutan mı?
İlkteki karışıktı. O bu sefer hepsi bize saldırıyor.
Tamam. Yerde şey var. Hoppa hoppa. Neredesin? Geri kalkıyor alan yerde.
Aynen. İyi vurmazsan geri şey yapıyorlar.
Kafasına mı vuracak?
Kafasından mümkün olduğunca ağır darbeler.
Ölmüyorlar hemen. Baba geri kalkıyor, görüyor musun? Vur vur.
Arada bende.
Tamam. Ben şey, kırmızı pelerin mi?
Aynen.
Ben de öyle. Bunlar kim?
O şey box.
Bu şeyler ki.
Bizde de adamlar var.
E, kafasında
Yeş üstünde yeşil olanlar bizde.
tamam. Boksörler gelmiş ya.
Şey ya bu. Bunlar. Drago Drago. Şeydeki. Rocky'deki.
Rakide mi ya? Geldim.
Kaç kaç kaç. Güç kullansana güç. Shockwave var.
Sopa mopa yok mu ya?
Vurdu mu bayağı canın gidiyor ama. Sopa mopa yok mu ya? Yok, demir varmış. Birbirimize vurduğumuz canımız gidiyor.
Yok, gitmemesi lazım. Öyle hatırlıyorum. Cam şişleri var.
Sen, he, sen oyala onları. Peşinden koşsunlar. Aldım.
Tamamdır. Üçüncü round da bitti. Dördüncü round.
En son dokuz mu on mu?
On.
Uzun adamlar geliyor. Hangi round?
Aynen ondan.
Bunlar kim ya? Katana'yla geldi.
Bu o, o bir kere vurdun mu bayağı şey gidiyor. Can gidiyor.
Yaklaşmaya bak. Ama tek başına dalma, tek başına. Sopa ne yok mu? Sopa ne yok? Bu ne ya?
Para var. Para atabiliyorsun ya.
Para mı? Kafasını, kafasını kır kafasını.
Hop.
Sopa mopa kılıç mılıç. Şunu öldürse kılıcını alabiliyoruz.
Alabiliyorsun, alabiliyorsun.
Öldür olsun o.
Hop.
Benim
Genel, genelde köşede bardak mardak oluyor. Hop.
şey yok.
Sopa, sopa buldum, sopa buldum.
Birimiz oyalasın, birimiz de arkadan girişsin. Ha, kılıcı.
Of, kılıcını al. Yapıştır şimdi. Hop.
Dilim dilim doğruyor.
İşte bu.
Kılıç süpermiş.
Döner bedava.
Kılıç mükemmel.
Dördüncü round bitti. Beşinciye geçiyoruz. Oo, yarısı bitti.
Sen niye aynısı?
Oo, karşıda hepsi elinde bıçak.
Ha? Kim onlar lan?
Aşçılar.
Aşçı katil aşçılar. Taş maş yok.
O arada engeller geliyor. Ona dikkat.
Ha şeyler. Dikenli sütunlar.
Hop.
Ne sat ne elinde ne var lan onda.
Hoppa. Ellerinde satır matır her şey var. Dikkat.
Lan geri kalkıyor lan.
Tava buldum birinde.
Komaya sok. Komaya sok. Sen oyala, senin peşinden gelsin. Sen gafil avlayın.
Et var, et atabiliyor.
Öldün mü lan? Ana. Tek başına halletmen lazım.
Hop. Ben de o iş.
Satır matır bir şeyin kap. Harcadılar. Etraflarından dolanı. Dikkat.
Hoppa.
Aralarına dalma, aralarına dalma. Fırlat ha. Eline geçeni fırlat. Aralarına girme sakın.
Burada yerde siyah bir şey vardı.
Kılıç, balta mı? Bir şey kap, bir şey kap. Yerlerde bir şey kap. Kap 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 kılıç mılıç ne varsa. Kes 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 kes. Süper. Kendini öldürüyor. Teker teker avla, teker teker. Fırlat fırlat. Süper. İki kişi kaldı. Ah. Kılıç mı sopa ne varsa fırlat artık. Lan lan. Ölmedi ölme. Yumruğu yapıştır yapıştır. Aferin.
İşte bu.
Süper.
Beşinci round bitti. Altıncı round başlıyor.
Kaçsa.
Julius Maximus bilmem ne.
Maximus mu?
O vardı ya Gladiator filminde.
O mu geliyor? Ulan bo boks.
Tek mi bu?
Boksör var lan.
Bir tane mi bundan? O zaman bunun yumruğu güçlü.
Dikkat lan. Yapıştır, vur vur kaç, vur vur kaç. Bir sen vur bir ben vurayım, şaşırsın. Aha.
Tekme sallıyorum ben. Uf, güzel vuruyor ama.
Dikkat dikkat, seni hedef almasın.
Dikkat.
Lan bir yumrukta ne yaptı lan bu? Lan lan. Taş maş bir şey bul lan.
Bunlar
Sopa mopa bul bir şey. Bir yumrukta canımın yarısını götürdü. Taş maş yok mu lan?
şöyle, şöyle yapar. İşte bu.
Şok dalgası yap. Lan bir yumrukta canımın yarısını götürdü.
Şok dalgasında ölmüyorlar. Sadece bayılıyorlar bu arada. Onu fark ettim.
Bu ne lan?
Of.
Bütün mahalle geldi.
Of. Of. Of.
Mahalleyi toplamışlar şu an.
Hepsini, hepsinin elinde bir şey var. Ama birbirlerine o bizim de adamlar var.
Harbi mi?
Bu arada bizim adamlarından bir tane birden vursa, bir tanesini birden vursan hepsi bize karşı oynuyor. O yüzden dikkat.
Bul lan bul lan. Taş maş sopa mopa kadar şey yok mu ya?
Benim burada var, benim burada var.
Ha, kaptım.
Hoppa. Adam bilardo sopasıyla kürek mürek ne bulduysa almış. Hoppa. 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 Korsan vurunca bayağı can gidiyor bu arada. Of, şu da bayağı vurunca can gidiyor. Elinde katana olan, dikkat et.
Şok dalgası yap, şok dalgası. Fırsat buldukça şok dalgası yap. Neymiş lan?
Katana var ya, muhteşem.
Katana süper ya. Dalını budağını kesiyor.
Ve sekiz.
Hadi bakalım, buraya kadar geldik.
Polisler ve hapishane kaçakları.
Sonu da görek. He?
Elinde coplar var, elektroşoklar.
Mahkum bunlar kim, polis? Elektroşok mu?
Dikkat dikkat dikkat, yanda şey var, yanda şey var.
Ne lan böyle? Blender mi lan bu? Yeti buraya çek, buraya, buraya çek. <laughs>
Büyüyü gördün mü büyüyü?
Ha. Üstüne çek biraz. O ne lan elektroşok?
Bak taktiğe bak benim. Beni izle.
Oraya nasıl çıktın?
Tam çıkmadan önce onun üstüne biniyor.
Sen üstüne çek. Ben de şok dalgası yapak. Bak bak aynısını yap. Üstüne çek üstüne. Tamam. Dikkat et ölme lan.
O tam çıkmadan önce alttaki yananlara dikkat edeceğim. Bak şimdi bak göstereyim onu, bak göstereyim.
Üstüne çek.
Noktalar yanıyor ya bak bir iki üç diye.
Ha.
Bak bir.
Üstüne çık. Ben de şok dalgası yapayım. Çık çık çık. Kalk kalk kalk. Hadi bakalım.
Bu.
Bu kadar. sekiz mi dokuz mu?
Şimdilik dokuza geldik.
dokuz. Bu ne?
Korsanlar var.
Bunlar kim lan?
Aynen. Aa, pompalıyı al, pompalıyı. Gel gel.
Hani?
Pompalıyı aş- sık. Silah da var.
Yapıştır ama.
Köşelerde bir mermilik silahlar var. Köşelerde bir mermilik silahlar var. Onları al.
Ne? Tek atışlık mı?
Köşe... Tek atışlık ama sonra e, vurabiliyorsun onunla.
Hani? Ha şunlar mı?
Devam et, devam et, devam et. Aynen.
Ama onlar kafaya sıkman lazım.
Hop.
Burayı yapıştır ama şeyde. Baktın olmuyor. Tekmeyi koy. Koy tekme.
<laughs> Lan beni delirttiniz lan.
Şok dalgası yap şok dalgası.
Birimiz yapsın, birimiz biriktirsin bir dahaki tur için.
Koy tekme ya. Lan aşağı. Yat lan aşağı. Gebert.
İşte bu. Ve son. Final. Hazır mısın?
Kim bu şey mi geliyor? Big Boss.
Hadi bakalım. Oo.
Ev kim lan?
Yo, hepsinin bossları geliyor.
Ne? Lan ne yapacağız lan? Teker teker avlıyor. Ne yapacağız? Taktik. Cam var şurada.
Bir şok darbesi yapalım. Hop.
Cam fanus var lan şu camlara. Yaklaşma yaklaşma. Tek kaldı mı çok kötü olur. Tek uzun sürsün. Tek başımıza kalmıyor. Eline ne geçerse artık taş, sopa, kılıç. İndir. Acıma.
Kenarlara dikkat et.
Kaç kaç vur vur kaç vur vur kaç. Ne lan kan gölüne döndü lan burası. Şuna bak.
Vallahi.
Bir şey yok mu lan sopa mı?
Hop.
Lan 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 bir şey yok mu lan taş maş. Şuna bak lan kan gölü dese bu gerek.
Of.
Resmen.
Güzel vuruyor. Dikkat et. Güzel vuruyorlar.
O ölenlerin kılıçları düş.
Düştü, vurdum. Sonra sopa kırıldı vurduktan sonra.
Lan camı al lan. Gel lan buraya. Al lan sopa sopa sopa. Of. En son büyüyü halledek. Kaç kaç kaç. Sopayı al lan yerden.
Şu yeşil de bayılıp bayılıp duruyor.
Kaç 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 kaç.
Of.
Sana mı vurdu?
Bana vurdu. Yarı canım var şu an. Dikkat ediyor.
Dikkat. Daha büyüyü halledeceğiz. Lan yerde hiçbir şey yok ya. Bu ne biçim şey ya. Senin peşine gel. Tekmeye gitsin ama. Gel lan buraya. Yat aşağı. Peşine sürük. Tekmeyi vur. Lan şu şerefsiz niye ölmüyor?
Kaç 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 kaç.
Geldi ya lan. Bu ne? Bu lan dokuz canlı.
Bu, bu, bu bayılıp duruyor.
<laughs> Şerefsiz. Yat aşağı.
Kaç lan. Geliyor lan.
Bir dekmeyle de gidiyor ama ha bak bir tane yapıştır.
Gel buraya. Al sana tek. Lan aşağı.
Şu, ye- ye- şu yeşile bir dekme salla bak yeşile. Oyuncak gibi hemen uçuyor.
Kaç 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 kaç. Yaklaşma lan.
Kaç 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 kaç. Aa ben öldüm.
Öldüm mü lan? Lan ne yapacağım ben şimdi? Sen, met sen mezar taşım lan.
Yerde hiçbir şey yok ya.
Ben nasıl mücadele edeceğim? Taktik bulmam lazım ya.
Şu sopalı indirirsen sopasını alıp yeşili öldürürsün.
Ölmüyor ki.
Ona büyük yapıştırdı. Yarı canım vardı, öldüm.
Ölmüyor lan. Taş maş yok. Kılıç mılıç. Sabaha kadar dolan yoksun. Benim mezar taşım çıktı şuraya bak. İntikam zamanı. Şey yapsam. Hani öl lan öl lan. Dokuz canlı şunu. Aha indi mi lan o?
İndi indi, al sopasını yapıştır yeşilliğe.
Allah Allah. Başka bir şey yok.
Şu an hiçbir şey kalmadı. Sadece yumruklarla.
Şimdi ne yapacağım? Vur vur kaç vur.
Süre, sürekli çevresinden yürü.
Şu yok mu lan? Bunlar ölmez lan bu kolay kolay. Sopa mopa bir şey.
Yapıştır.
Silah milah olsun.
Bak sağda şey var. Bir, biraz şişesi var. Gördün mü? Solda sol yap.
Hani ya?
Bak orada bak, bak. Adamın arkasında şu an. Solda. Bak dümdüz git, sol yap. Sol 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 sol. Az daha sol. Allah oradaydı ya.
Hiçbir şey yok ya. Ha şu mu?